Muğla'nın Fethiye ilçesinde Dünya Çevre Günü dolayısıyla deniz dibi ile koy temizliği yapıldı. Türkiye Çevre Koruma Vakfı TUÇEV öncülüğünde Ölüdeniz Mahallesi'ndeki Kumburnu Plajı Atatürk Burnu mevkiinde düzenlenen etkinliğe Likya World Dalış Merkezi, Ölüdeniz Bubbles Dalış Merkezi işbirliğinde 4 gönüllü dalgıç katıldı. Yaklaşık bir saat süren çalışmayla denizden lastik, metal, plastik ve cam gibi atıklar çıkarıldı. Dalgıçların deniz dibi temizliği sualtı kamerasıyla görüntülendi. Gönüllü dalgıç Tolunay Ulaş Güngör şunları söyledi.
Daha önce dalış yaptığımız yerlerde zaten sürekli su altından çöpler topluyoruz ama bugüne özel daha detaylı, daha profesyonel, daha yoğun bir aramayla su altındaki çöpleri temizledik, topladık. Denizlerimizi temiz tutmaya çalışıyoruz ve hep de çalışacağız. Plastik terlik, gözlük, plastik bardak, genelde plastik şeyler, işte şemsiye, rüzgarla uçan şemsiyeler.
Şemsiye falan da.
Genelde bu tip şeyler daha çok düşüyor. Bileklik, toka gibi şeyler. Bulması da daha kolay olduğu için hiç zorlanmadan hızlı bir şekilde temizliğimizi yapıyoruz.
Muğla Çevre Koruma Vakfı ile Emlak Katılım Bankası personelinin de bulunduğu 22 kişilik ekip teknelerle Deve Plajı, Soğuk Su'yla Darboğaz koylarında çevre temizliği yaptı. Kumburnu plajında 1000 metrekarelik Türk bayrağının açıldığı etkinlikte Dragon Yamaç Paraşütü firması pilotları gökyüzünde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bayrağını açtı.